Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Ali ile damlama yaptık. Ondan sonra salatalıkları ipe verdik. Bir de gül dikiyor.
Burada kesiyor.
Gül dikiyor arkadaşlar. Buraya azıcık şöyle biraz güllerden türedek dedik. Değil mi?
Evet. İyi olur diye düşünüyoruz ama.
Salatalıkları. Heh. Salatalıklar da şöyle ipe birer de şöyle damlama çekti arkadaşlar. Hortumla olmuyor, damlama daha iyi değil mi?
Evet.
İyi. Ha, gülü çoğalttın ipi. Şu anda da tutarsa.
E?
Şunda ne gülüydü?
Hangiler?
Şu Hamza'yla gittiğiniz.
Hatice.
Isparta gülü mü?
Bak. Onlar şunları kaldırayım şuradan.
Onlar he.
Elime kıymık basar da.
Sen eldiven al onları ya. Arkadaşlar güllerimiz açtıkça biz de biraz biraz açıyoruz arkadaşlar. Böyle kuruyan dallarını koparttım. Bir tane sarımız kalmış beyaz. Diyorum gülleri açtıkça biz de gül açıyor diyorum.
Evet, güzel güzelleşiyor.
He, eldiven mi arıyorsun?
Şu eldiven arıyor mu?
Eldiven vardı ya bir sürü eldivenin. Ne ettin ya? Karaca bak bir. Adını Karaç koydum arkadaşlar.
Kuruluk oldu garaj.
He, kuruluk Karaç her şey. Ali'nin deposu işte.
Eldiven nereden yaptım ben ya?
Ben ne bileyim herif, ne bileyim yahu, ne bileyim yahu. Nereye attım? O da yırtılmış. Oo, Ali. İki de bir de indirip indirip dökme ama. Rüzgar çok arkadaşlar.
Kapımı koysaydık. Böyle.
He. Ne kapısı? Kaylan koydun. Ne kapı bitti. He, altlarına da şöyle aynen. Ne yapacaksın şimdi şunları?
Bunları şu yolun ortasına kaldırayım.
Onu kaldır. Merdiven miydi o? Merdiven de lazım oluyor Ali. Onlar yılmadan aynen onları şey yapalım. Onlar istikle de şeyin üstüne lazım olur. Tuvaletin üstüne. Değil mi?
Aynen.
Onlar yılar üstünü şey yapma. Yamutma. Heh. Ali üstüne bastırıyor kaya. <laughs> Kottun bana tuzak yaptın oraya.
Basma.
O pek kayıyor Ali. Şu oraya yastığı vereydi üstüne.
Nasıl da biliyor kaydığını.
He. Onu şunun üstüne şey yap. Olur ya ben. Heh.
Merdiveni koy bayılır üstüne. Heh. Istikleyiver onu. Onu da
Şunu şeye koyalım Hatice.
nereye?
Şu Pimapenden tarafı şafağı yapsak ya. Boyun ölçeyim de.
Şeye mi diyorum?
Ee,
Karaltır mı? Bilmiyorum ki.
ne?
Ke cama vurmasın deyin.
Ee,
Oğlum oğlum ben şeyin üstüne diyorum. Ekleyek diyorum.
merdiveni de buradan kaldırayım. Dışarı bir kenara.
O tuvaletin üstüne yetmez mi? İçeride bir parça daha var. Ben de o tuvaletin üstüne ekleyek onu diyordum.
Tuvaletin üstüne mi?
He.
Merdiven.
E?
Merdiveni mi?
Yo la. Şu şeyi. Sacı sacı. Şu sacı diyorum. Bir parça daha var ya o kadar daha.
Evet, sadece mi?
Belki tuvaletin üstüne lazım olur.
Şimdi şuraya da bir gül dikeyim.
Dik.
Orada var. Şuraya.
Bir tek he, bir tek oraya dikiver bari.
Biber'i kurtarayım da.
He, biberler elleme gene dali.
Görüyor biberleri.
Ne olur ne olmaz. O neden öyle oldu biliyor musun?
He.
Bu seradaydı ya. Serada boyunu verdi verdi verdi. Buraya da gelince ne yapıyorsun?
Buraya da atayım toprak.
Tut.
Böyle bir çıkıyor ya.
He, he. Yine de sık yerden al. Oğlum. Aynı olacak da ben al.
Oraları düzenleyeceğim. Orada çok salmaz.
Allah izin verirse onun arasındaki güllerin arasında tutsun da bir o şeyleri oradan sokarız seneye. Şuraya bir yer yaparız belki. Arkadaşlar çileklere. Çileklere bir yer yapmak lazım. Zaten Allah izin verirse bahçeyi de şu e, çardağın yanı var ya.
Evet.
Oraya kadar şöyle şöyle ufak ufak karık yaparsın. Aşağı inemem arkadaşlar ama ya olursam. Seneye buraya bahçem olur. O aşağıda kavun karpuz ekersin.
İnşallah canlanır. Baksana canlanmıyor bir türlü burada.
Yok yok o.
Güneş alamıyor.
Bence de. Güneş değil o biraz bayır su alamadı o da. Değişen bir şey yok da. Su alamıyor babası su.
Değil mi?
He.
Biraz.
He. Bunda buradan. Of yoruldum yorulmasa. Gerçi çimenton var ya. Çimento var. Onu ne yapacağım biliyor musun? Akşam yatarken yapacağın sabaha donacak. He he.
Arkadaşlar toprak aşağı kaydı kaydı.
Şu biber mi soktu?
Biber bu. Yanlışlığından oldu.
<laughs> Senin neden hep yarışlara oluyor ya. O değil mi?
Evet.
He diye. He'dir he. Daha nereye gidiyorsun?
Bura tamam. Bura gitmiyorum bana.
Yeter gayrı orada yeter daha. Orada pi oldu daha yeter bura. Doldu. Biraz da e, sarıdan mırıdan dallanı seni inşallah.
Aynen.
Gülleşir. Suyumuzu hallettik arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Su işini çözdük. Bir de şu çardağımızı çözersek hadi. Şu tuğlayı da gözünü yum da önde halde şu tuğlayı da hallet. O da hallolsun. Orada kalksın ortadan. Şu kumumuz var. Buradan kalkacak. He iş. Ali'ye var da var, var da var. Varsın olsun, iş olsun. En sonunda odunları doğramaya geçeriz Ali. <laughs> Orada gel herhalde yavrularına bakıyor Ali.
Kuş mu?
Araya bir giriyor he.
Olabilir, olabilir.
Lan bicimcik ağzıyla nereden taşıyor o kadar otu.
Ağzında yiyecek var zaten bak.
Bu koca ot yığmış. Orada da orada da baksana.
Bir de bize kızıyorlar arkadaşlar. Girmiyorlar bak.
Vallahi billahi.
Her tarafı da batırıyorlar, pohlular.
Şeyde hele şu camdan aşağı kakalarını yapı yapı verdiler ha.
Tepemize yapacaklar neredeyse.
Şey yaparlar.
Ondan sonra
Baksana aha girdi yavrusu var. Oraya. Yavrusu var yavrusu.
İnşallah bu da güzel olur.
Orada. Orada demek ki yavrusu aha uçtu geri. İki dakika. Dur. Doğru Ali. Orada bence yavru sesleri geliyor.
Ulan
Ki anası geldi gitti bir şey gitti ağzıyla herhalde. Aha o da bak. Görüyor.
şu kumu öbür tarafa taşıyak. Ya da betona sok oranın başlayak da.
He? Ali oranın ne yapacağım biliyor musun? Gene el arabasıyla şuraya ama şey var. Orada merdiven var. Bu yanda da gene kapı var.
Kaç tane gül diktim bugün ya? Bir, iki, üç, dört tane.
Ee, epey diktik. Diktik diktin. Geçen de diktik. İki de ben diktim hadi. He.
Can suyunu verelim de arkadaşlar. Yoksa kurursa üzülürüm.
Bence de.
Burası çiçeklik olacak.
De.
Bu sene e, çiçeğimiz olmadığı için arkadaşlar. Hatice Hanım orada olacak dedi. Ben orayı şimdi sulayamıyor da. Buraya kaydırdım gülleri.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Burayı.
Yo orayı olsun demedim ya. Orayı olsun demedim. Orayı bahçeye şey yapınca alırız onları oradan.
Orada gülleri ne yaptın? Suladın mı?
He, suladım onları.
İyi.
Onları suladım. Patlamış o yanına.
Patlar patlar.
He, geri patlamış aynı cansızı diye. Ne nasıl diyorum, böğün biçtiler, böğün sap yapıyorlar arkadaşlar.
Bu da.
Ne kadar diyorum kolay diyorum Ali'ye diyorum.
Önceden aylarca sürüyordu.
Te diyorum bir biçiyordun tırpanla. Ondan sonra tırpanla bir topluyorduk. Deste yapıyorduk. Desteği geri motora ilaveye yükle. İlaveden patosa ver. Patostan sapı, saptan samanla.
Şimdi hemen baksana böyle reçberler ne var diyorum Ali'ye. Ekini biçtiler, arpayı hemen ardından sapı hemen götür. Her şeyin bir kolaylığı var. O zaman yoku da yoku da Ali. Demek ki ya millet bilmiyordu ya yoktu. Millet nerede kan, karın zor doyuyordu o zaman. O zaman yokluk vardı. Şimdi de bolluk var, hastalık çok. Şimdiki kadar nerede bol bol böyle teber bulabiliyordum. Yiyebiliyordum. Sağlık yok ama.
Hatice Hanım arkadaşlar çapalarken, sularken en sonunda bahçesi yeşerdi. Havada yağışlı gösteriyor. Sizlerle de biz de paylaşalım istiyoruz arkadaşlar. Paylaşmayınca olmaz. Tabii ki sizlere güzel güzel her gün ayrı bir sürprizlerimiz oluyor. Ee, köy yerinde sürpriz çok arkadaşlar. Gelirseniz sizlere de böyle taze taze dalından ikram ederiz arkadaşlar. Acır burası. Acır şeyi Hatice Hanım'ın. Burası da domates. Böyle.
Leylek gibi duruyor biberler.
Olsun. Yo yo, biberler de güzelleşmiş bugün. Arkadaşlar.
Dibine şey
Fasulyeleri artık yavaş yavaş. Ama mısır olmayınca bunlara herek yapalım.
he,
Arkadaşlar mısırları ekti. Hatice Hanım çok çok ekti.
şu kovayı bir dök de bir daha doldur.
Ama
Şu şeycik susuz kalmış. Bak bak.
tamam, geldim geldim. Domateslerin dökmüş mü?
Yok bir şey. Şey, şuna bak.
Bak sen, o kadar çok mu?
Ee,
Ne yapıyorsun yine?
ya biberler var ya.
Soğukta.
Onu.
Arkadaşlar bu arada yani soğuk da hava. Aa, biberlerini de dökmüş.
Evet.
Maşallah maşallah.
Şunu bir dök canım bir.
Arkadaşlar tamam, hemen dökeyim hemen.
Şu ahududu.
Yalnız tepelerine tutuyorsun suyu bak.
Onu orada ancak orada bir yer süreme var da.
Ah.
Ahududu ufak kalmış, susuz kalmış, yetersiz. Onu kovayı tüm döküver.
Bunu duy diyorsun.
He he he. İşte şey ya o neydi onun? Dibine bir kovayı döküver. Çünkü susuz kalmış, damlama yetersiz. O da bizimcik kalmış. Heh. Şeyler ne böyle arkadaşlar. Aha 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 şuna ya.
Şuraya.
Ee, dök onu tüm dök kovayı dök. Doldur onu bir dibine. Bir cimcik kalmış su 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 su.
Kuşlar yiyor kuşlar.
Bir tane kızarmış ufacık yok. Ellemedim de nerede bir yerde.
Bir kova daha dolduralım da o zaman.
Doldur. Aha aha şurada bir yerde bir daha vardı ufak.
Bak oralarda var. Karıncaları görüyor musun? Yumurta taşıyor orada.
Oo.
Karıncanın zararı olmuyor.
Onlar hep asmalarımın çoğu geri patlamış.
Bunlar taşınıyor. Patlamış mı?
He he. Biberler ecik cansız ceresiz de çoğu rüzgar çiçeği atmış Ali. Ama ince ince arkadaşlar şöyle göstereyim.
Çangırı biber.
He he ince işte. Ben de dedim şöyle bir ince ince. Görüyor musunuz ablaları? Orada bir tane olmuş. Ecik büyüsün dedim.
Karpuzlar iyi kol atmış kavunlar.
Maşallah. Onlar ecik sıkılsın diye mahsus su vermiyorum.
Verme verme.
He he bir sıkılsın da şu domates neyin dedim bir. Biraz.
Kabaklar güzel oldu ama hiç döktükleri yok.
Yok dökmüş iki tane. Var şöyle.
Var mı?
Var var iki tane var.
Taze taze kızartacağım.
He he inşallah.
O hortum buraya kadar yarışıyor mu?
Gerisi de açılacak. Daha var.
Şey hortum yapmayayım da beyaz boru alayım. Buraya kadar kaynatayım.
Neyi?
Beyaz boru ortaya.
Şimdi nasıl? Orada bir orada var var.
Neyse bu sene böyle idare edek de her sene az az bir şeyler.
Ben nasıl? Buraya zaten seneye inemem.
Niye?
Sen kavun karpuz.
Belki daha ineceğim belli mi olur?
He?
Daha rahat ineceğim.
At dibine at bir. Heh, at bir. Onu da dök. Çünkü yetersiz geliyor. Biberler bile canlanmamış. Onlar Allah izin verirse bir çapa edip kabaklar çiçek baksana.
Bak.
Şundan niye kurudu ben bilmiyorum. O da hastalıktan herhalde arkadaşlar. Karabaklaları diyorum. Şu asmalar da inşallah patlar.
Aa, bu da patlamış.
He.
Bu da patlamış.
Patlıyor patlıyor su. Şu da bir furmu yapıyor. Kova da furmuya dök.
Tamam hepsine de dökeceğim.
Şunları sıkılsın. Ay kurban olurum. Bu da neydi vaz? Yeni dünya. Ayşe ablanın selamı var. Ayşe ablayla konuştum aradım da.
Aleykümselam.
He. Allah bir o, o şeye diyor.
Ne yapıyorsun? Hı?
Koyunlara diyor ot biçiyorum, torbayla götürüyorum diyor.
Ya herkes bir çaba içinde.
He. Ondan sonra on dakikalık yolu diyor, yarım saatte diyor, torbayla sırtımda taşıyorum. El arabasıyla dizim ağrıyor diyor. Omuzumu alıyorum diyor. Konuştuk iki. Dertleştik iki.
Belki Allah değil.
Evkallandık oradan ben buradan ne? İki birbirimizi iki dertleştik. Derdimizi döktük birbirimize işte.
İyi bakalım.
He.
Selam söyleseydin.
Uşak'tan arkadaşlar izleyicimiz. Ondan sonra şeyden gelirken uğrayacaktık.
Az kırma sıcak.
Nasip olmadı. İçiyorum.
Onu da yaş hurmaya dök.
Yaş bilmiyor.
He he, yaş hurma olacak. Ha.
Tamam o, onu değil, önce kara tuzak.
Kara dudu dün suladım ben.
Sulamışsın he, ne güzel olmuş.
Suladım suladım. O geri patlar inşallah.
Karını yolayım bari.
Vallahi gördüğüm otları geliyorum gidiyorum çapalıyorum Ali. Vuruyorum keseri. Gene de şurayı işte kazdım geçen.
Suyu kapatayım yeter orada.
He?
Suyu kapatayım.
Şeye dök. Buraya gerek var mı şunlara?
Yok ya. Çok da suyu alıştırma. Kök salsın kök.
Şu bir de eriğe dök böyle.
Sanki.
Aha şu orada erik var ya.
Evet evet.
Bir kova da ona döküver. Onun da kovunu kalmasın. Heh, bunlar böyle serinlikte arkadaşlar öğlenden beri. Dün de biraz asmalarımın diplerini böyle sulamasan olmuyor.
Çapalayınca orada daha güzel olur.
He he.
Çapa çapa. Çapa olmayınca olmuyor.
Çapa vurdum.
Tavında çapalayacağım, birkaç gün sulamayacağım. dört beş gün.
Öyle ettim ben de zaten.
Çok sularsam olmuyor.
Zaten. Dur sana göstereceğim de gel.
Evet.
Bir kovaya dola koysun.
Evet.
Bir şey olmaz. Çamur olur ama. Çamur etme üstün işte.
Hadi.
Aa, üstün çamur olacak. O kovayı ne için attın ki? Hortum at dedim zaten.
Ha, o şekilde.
Bak babası. Yanında yanında.
Ha, olmuş.
Maşallah de. Maşallah de babası.
Maşallah maşallah. Ha. İyi arkadaşlar.
İyi diyecek. Orada orada. Ha. Bir de bir tek de gene şurada bir yerde miydi?
Ama bazen
Birinde daha var.
aha, var var.
He he ha ha ha. Ufak.
İyi.
Kızartmıyor.
Yalnız bunu ben şunu ne yapsam bir böcük yiyor.
Elleme. Onu gene bir ilaçlı.
Arkadaşlar ilaçladım yine olmuyor.
Yeşil dalı var, ne yapak?
Şöyle salladım bak. Farklı bir böcek var, tamam mı?
Gene de bir ilaçlayalım.
Pancıkta sabah gösterdiydim ya.
He he yine de bir ilaçla bayıldı.
İlaç diyorum da.
Neyse. Kovada açtı.
Patlıcanların güzel olmuş. Biberler arkadaşlar.
Leylekler yandı leylek.
Suyu alamıyorlar suyu.
He işte diyeyim ya almıyor aynen.
Ama çiçek açmışlar. Büyüyorlar artık.
Açsa da bir daha ne yapayım biliyor musun? Kovaya balkona kendim ekeyim. Güzel bir şekilde şöyle.
Aynen.
Ondan sonra kendi şeyimiz
Yeter ama çok ektim. Zaten birkaç tanesi düzgün dökerse yeter arkadaşlar.
olsun olsun. He, olsun olsun Ali.
Domateslerimizden bu şekilde görmüş olduğunuz gibi.
Olursa salça yaparım. Bak asmalarım da yeniden ne güzel geri patlar babası.
Değil mi?
Ee, onu da aldım.
Dalına tutma, dalına tutma bak. Dalında gezene böcük olur. Hatice bak öyle diyor da biz domateslerin bile uçlarını rüzgar yakıyor. Bakalım nasip olursa yeriz arkadaşlar.
Her şey kısmet nasip Ali.
Kısmet.
Nasipsiz hiçbir şey yok. Şey yok.
Her şey nasıl güzel. Az kalıyor inşallah yemek
Amin. İnşallah. Rüzgar arkadaşlar bunların dallarını sağa sola savuruyor. Üst üste koyuyor böyle. Bir de şöyle. Düzenli yok ama onları da neyse kendi bildiği gibi gitsin arkadaşlar. Şöyle. Ondan çiçeğini kırdık. Neyse. Evet arkadaşlar. İlk <laughs> şeyi gördük karpuzun. Bakalım ne olacak. Nasipte ne var.
Şaka değil. Diyor daha diyorum. Bir şey daha. Asmalarla şeyler var ya, bazıları.
Hı hı.
Şeylere Onlar da canlanıyor. Hadi. Şuraya koyayım da. Kova var orada otur. Şu, şu içine hapsırıyor kapatalım. Ne güzel kol attı değil mi?
Evet.
Bir de karpuzları verirse.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Şu niye canlanmamış?
Neler?
Şu.
Canlanır, canlanır.
Hadi diyorum. Şunu çekirdekten attım. Allah'ın işine bak. O fidan.
Evet işte.
Yani.
Doğal diktiğin daha iyi olur, daha lezzetli olur.
O nasıl?
Asmalarımız da patlamış.
O nasıl biliyor musun?
Evet.
Oraya salma, salma su veriyorum ya burayla.
Hı hı.
Bence ondan.
Olabilir.
Salma su geliyor ya.
Salma su değil. Arkadaşlar bu da kuşların suyu.
Salma dediğim işte boruyla.
Hatice Hanım kuşlara da dolduruyor.
He he boruyla.
Burada ama bu asmayı kapatmış Hatice.
He.
Burada iki tane bir koku alsan ya asmayı mahveder ya.
Olsun elleme, sakın elleme.
Ellemeyin mi?
Olsun he he olsun olsun.
Asmanın depiye çökmüş.
Olsun de okurur. Elleme sakın.
Arkadaşlar Hatice Hanım'ın bu huyu işte.
Elleme elleme.
Hiç sevmiyorum. Ee, bir tane şey varken burada geliyor dibine bir tane daha dikiyor.
O. Süs kabağım o da.
Yok. Ne olduğu belli.
O da tam elleme o zaman. O asma bir şey olmaz bu tekten.
Suyu kapat.
Suyu kapatayım.
Ha o iyi de bak. Şu tabağı ne güzel olmuş, kocaman olmuş, gördün mü?
Fideler artık boy vermeye başladı güzelce arkadaşlar. Böyle filizlerini uzatıyorlar.
Tuttum diplerine güzel güzel. Tuttum diplerini diyorum, suladım.
İyi yapmışsın. Dışarıdakileri iyi yapmışsın.
Onlara da tuttum. Şey getirdiydim, onu da tutmuş. Kuşburnu. Sarı kabak ne güzel olmuş, gördün mü?
Buyurun.
He. Onun bir şeyi yok. O da baksana.
Evet. Merak ediyorum arkadaşlar gelişmeleri nasıl oluyor. Böyle dibinde de ayva var.
Balık iki balık. Peki temiz otu gitmiş. He, iyi ya senin sana.
Şeftalinin dalları niye böyle oldu?
Ben anlamadım.
Böcek de yok.
Pek güzeldi de nazar değdi herhalde o an.
Arkadaşlar. Bilmiyorum.
Ya gün güzel gevretti.
Neyse.
Ali.
Şu mu sıcak yapıyor, ne yapıyor?
Bilmiyorum valla. Şeftali iyiydi de.
Arkadaşlar bugün buraya
Boru bitmiş mi? İyi, ben var sanıyorum.
he var var boru.
İyi, oraya kadar gelsin. Ay, kolumu çaktım ana.
Güzel oldu.
Ben su şişledim de. Uy.
Ne oldu?
Kolumu çaktım şey. Şuraya kolumu çaktım. Kolumu suyu kapatsana.
Salatakla, salatalıklarımızı da böyle ipledik arkadaşlar.
Allah'a ciğeri sokuldu. Ay.
Salma su vermeyeceğiz artık. Damlama çünkü böyle oyup gidiyor, toprağa koymuyor arkadaşlar. Onun için de salatalıklarımızı da böyle
Kolumu çıkınca damar gitti bak hala.
acır acır. Nereye vurdun?
Oğlum.
Dirseğine vurdun değil mi?
He, dirseğim şeye çaktım, o da damar.
Neyse büyük geçmiş olsun.
O da nazarım çıktı herhalde.
Arkadaşlar yapraklar böyle alttakileri durmazsa alıvereyim şöyle kuruyanları.
Suyu kapat. Kaçar.
Altlarında böcek mi vardır bilmiyorum ama onları önceden koparıverelim.
Bu kadar. Öldüm bittim diyor yeter.
Arkadaşlar başka videolarımızda görüşmek dileğiyle sizlere de yine bahçemizden böyle elimizden geldiği kadar her gün şurayı bir türlü kaldıramadım.
Hepinize iyi akşamlar.
İçerileri yeni yeni bitiriyorum arkadaşlar. Kolay değil.
Ne yapak kaylan biliyor musun? Orayla merdiveni bir el. Kapılardan önce boyamadan önce ikisini halledelim.
Kapılardan önce.
Kapıları boyamadan önce şu tuğla kalksın oradan karsan bası kumuna, bir de şu kum, kum kalksın buradan.
Tamam. Tamam. Gözüm kesmiyor şimdi kağıt. Hoşça kalın arkadaşlar. Başka videolarımızda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.
Hepinize iyi akşamlar.